Fakat neyse şimdi değerlendirmeyelim, bir bakalım açıklasınlar da. Biz devam edelim. Asıl meselelere gelelim mi? Bir ekonomide en önemli şey güven. O ekonomide kuralları koyanlar, uygulayanlar, efendim bununla ilgili konuşanlar, karar alıcılar yani onlara güven. Dolayısıyla Türkiye'nin sorunu aslında ekonomiyle ilgili olmaktan çok bir güven meselesi ise eğer, ki onun her türlü kanıtı var, siyasi bir mesele. Çünkü Türkiye'de hükümet, devlet imkanlarını kullanan hükümet davranışlarıyla piyasada her bir esnafa, üreticiye, sanayiciye, çiftçiye falan filan neyse, ev sahibine, kiracıya rakipmiş gibi, onların dükkanının karşısına dükkan açmış gibi, tezgahının karşısına tezgah kurmuş gibi davranıp rekabete giriyor. Çok ilginç yani. Düzenleyici olması gereken. Dolayısıyla mesele zaten güven, şeffaflık ve bütün kurumları da bunun için kullanıyor. Mesela TÜİK. TÜİK'le ilgili tartışmaları biliyorsunuz. TÜİK protestosuna biber gazı.
TÜİK'in enflasyon rakamlarının inandırıcı olmadığını söyleyeceklerdi. Maaşlarımıza yaşadığımız enflasyon oranında fark ödensin diyeceklerdi. Ama polis izin vermedi. Birleşik Kamu İş Konfederasyonu'na bağlı memurlara biber gazlı sert müdahale edildi. Konfederasyon yöneticisi kalp krizi geçirdi. Emeklilere, memurlara Temmuz ayında verilecek enflasyon farkı TÜİK'in rakamlarına göre belirleniyor. Birleşik Kamu İş Konfederasyonu da memura düşük zam için enflasyon bilerek düşük gösteriliyor diyerek TÜİK kapısında açıklama yapmak istedi.